dokuz yüz elli üçüncü seneyi devriyesi vesilesiyle bugün bir kez daha beraberiz. Ata yurdumuz Belh ve Buhara ile birlikte Kubbetül İslam ünvanına sahip üçüncü belde olan Ahlat'ta bulunmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Şehitler diyarı, kahramanlar otağı, Anadolu'nun tapusu bu aziz topraklarda gönüllerimizi tekrar buluşturan Rabbimize sonsuz hamd ediyorum. Ahlatlı ve Bitlisli kardeşlerime ev sahiplikleri, samimi misafirperverlikleri için kalpten teşekkür ediyor. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Okçular Vakfımızı bu güzel program için hasseten tebrik ediyorum. Bu vesileyle bir kez daha Ahlat'ı Ahlat yapan, Ahlat'ı vatan yapan, Ahlat'ı sanat yapan, dünyada benzeri olmayan şaheserleri, mühür misali bu topraklara tek tek nakşeden büyüklerimizi minnetle yad ediyorum. Yiğitlerin serdarı Sultan Alparslan'ı ve o gün gazaya katılan her askerini rahmetle anıyorum. İlk gazilerden ve ilk şehitlerden bu yana Ahlat'ın tarihimizdeki büyük yolculuğuna şahitlik eden, Selçuklu mezarlığında yatan her biri sanatımızın, devlet teşkilatımızın, kültür ve edebiyatımızın mümtaz, mümtaz temsilcileri olan ecdadımızı manevi huzurlarında rahmetle yad ediyorum. Ahlat'ın altında küçük iskele, on sekiz yaşında gittim askere diye türkülere konu olan yakın tarihimizde Balkan Harbi'nde, Birinci Dünya Harbi'nde, İstiklal Harbi'nde toprağı kanlarıyla şereflendiren şehitlerimizi minnetle anıyorum. Ahlat'ın köklü ailelerinden ecdatları devletimize hizmet etmiş, kale komutanlıkları yapmış, bayındırlık davamıza emeği geçen bu toprakların evladı, birlikte çalıştığımız kardeşim merhum Zeki Ergezen'i de burada rahmetle yad ediyorum.
Bundan beş sene önce Ahlat yolunda elin bir trafik kazasında aramızdan ayrılan Profesör Doktor Ahmet Haluk Dursun hocamıza da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ahlat'ı asli hüviyetine ve kimliğine uygun olarak ihya etmek, inanıyorum ki onların da ruhlarını şad edecektir. Karşımdaki şu muhteşem kardeşlik tablosu eminim onların da ruhlarını mesut ve mesrur edecektir. Rabbim hepsinin ruhunu şad, mekanlarını cennet eylesin diyorum. Kardeşlerim, Ahlat Anadolu'da okun ilk düştüğü yerlerden, ocağın ve otağın kurulduğu ilk yurtlardandır. Ecdadın konakladığı, nefeslendiği, zamanını doğru okuduğu Ahlat, bin yıl öncesinden bugüne kurulan bir iman, kültür ve medeniyet köprüsüdür. Burası Anadolu'daki tarihimizin yapılmasında ve yazılmasında daima pergelin sabit noktası olmuş konumuyla ve kimliğiyle iftihar duyduğumuz bir şehirdir. Ahlat'ta bin yıldır atan nabız milletimizin ve devletimizin nabzıdır. Bin yıldır bu topraklarda tüten ocak devletimizin ve milletimizin ocağıdır. Bin yıldır bu toprakların sanat eserine dönüştürerek taşa, toprağa işlediği hafıza devletimizin ve milletimizin hafızasıdır. Ahlat'ın kıymetini bilmek, Anadolu'daki varlığımızın, medeniyetimizin, kültürümüzün, bizi bir kimlik sahibi kılan değerlerin değerini bilmektir. Her biri dünya yazı sanatının, taş işçiliğinin, mezar mimarisinin şaheseri olan Ahlat eserleri Hüdayi Nabit olarak yerden bitmemiş, bizim daha önceki medeniyet birikimimizin semeresi olarak tezahür etmiştir.
Ahlat'ın sanat eserleri mana itibariyle geçmişimizi ve geleceğimizi temsil eden abidelerdir. Bunların kıymetini anlamak bizim olduğu kadar gelecek nesillerin de kimliklerinin şerefli bir nişanesi olacaktır. Yahya Kemal'in dediği gibi Türkiye sadece mevcut nüfusundan ibaret değildir. Türkiye'nin nüfus varlığı sayılamayacak, ölçülemeyecek, istatistikle ifade edilemeyecek kadar büyüktür, geniştir, güçlüdür. Bünyesinde milletimizin başka coğrafyalardaki hayatlarının remizlerini ve manalarını da mücessem hale getiren Ahlat, Malazgirt'te birlikte muazzam bir coğrafyada fetih ve medeniyet rüzgarı estirmiştir. Toynaklarından kıvılcımlar çıkararak batıya doğru koşan atlar, binlerce yıllık değerlerimizi doğudan batıya taşıyan rüzgar kanatlı atlardır. Ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandıran asıl rüzgar o rüzgardır. Ahlat, fetihler ve fatihler doğuran, başkentler doğuran, fiziki varlığından daha büyük görevler, manalar ihtiva eden şehirler anası bir şehirdir. sekiz bin iki yüz ecdat mezarıyla Ahlat bize kim olduğumuzu, nereden gelip nereye gittiğimizi de hatırlatır. Bakınız değerli kardeşlerim, göreve geldiğimiz günden bu yana Ahlat'ı yeniden bir başkent gibi ihya etmeyi vazife olarak gördük. Hep bu şuurla hareket ettik. Ahlat'ı kökleriyle buluşturmak, tarihimizdeki yerine uygun şekilde yeniden tarih, kültür ve cazibe merkezi haline getirmek için çok çalıştık. Çalışmalarımız ve çabalarımız neticesinde Ahlat hamdolsun küllerinden yeniden doğdu.
Etkinlikler dışında da gençlerimiz buralara geliyor, kökleriyle tanışıyor, Ahlat'ın bin yıllık tarihine bizzat tanıklık ediyor. Bugünkü toplu açılış törenimiz ve akşam gerçekleştireceğimiz kabine toplantımızla Ahlat'a verdiğimiz ehemmiyeti bir kez daha gösteriyoruz. Burada şunu özellikle ifade etmek isterim. Selçuklu kabristanındaki her bir şahideyi milli varlığımızın aynı zamanda bir hafıza kaydı olarak görüyoruz. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi bu hafızayı korumaya, güçlendirmeye, istikbalimizin teminatı olan gençlerimize aktarmaya devam edeceğiz. Bin yıl önceden kalpler arasında kurulan köprü bugün olduğu gibi inşallah sonsuza kadar ayakta kalacaktır. Bakınız, bin yıl önce gönüllerde edinilen yer bu vatanın çimentosu oldu. Kalesi oldu. Sigortası oldu. Ve yıkılmaz gök kubbesi oldu. Ataların Anadolu'ya ektikleri muhabbet, kardeşlik ve dayanışma tohumları öylesine kök saldı, öylesine büyüdü ki bin yıldır bu kardeşlik hukukunu bozmaya ve yok etmeye kimsenin gücü yetmedi. Etnik köken üzerinden bizi bölmeye çalıştılar. Mezhep, meşrep üzerinden bizi ayırmak istediler. Siyasi görüş farklılıkları üzerinden nifak çıkarmaya kalkıştılar. Bölücü terör örgütü eliyle aramıza nefret duvarları örmeye kalktılar. Daha bunun gibi nice hain ve kalleş oyunla kardeşliğimizi dinamitlemek, bizi kolay yutulur lokma haline getirmek istediler. Allah'ın yardımı, aziz milletimizin basiretiyle hepsinin üstesinden geldik. seksen beş milyon olarak her birbirimize her zamankinden daha sıkı kenetlendik. Bugün de aynısını yapıyoruz. Vatanımıza yönelik senaryoları yırtıp atarak yolumuza devam ediyoruz. Şunun bilinmesini isterim. Bizler bu toprakların emanetçisi değil, asıl sahipleriyiz.
Bu toprakların altında da üstünde de biz varız. Her karışında bir şehit yatan Anadolu bizim öz yurdumuzdur. Buradaki varlığımızı hala hazmedemeyenleri, hala ham hayaller peşinde koşanları bekleyen büyük bir bozgundur, yıkımdır, ağır bir mağlubiyettir. Şunu da söylemek isterim. Milletimizin ezeli ve ebedi kardeşliğini bozmaya çalışanlar ne yaptılarsa bir türlü muvaffak olamadılar. Bu topraklardaki kardeşlik hukuku tarihimizin hiçbir döneminde mezhebe, meşrebe, etnik kökene göre belirlenmedi. Birlik, beraberlik ve kardeşlik hukukumuzu ortak kadere, ortak imana, ortak geçmiş ve geleceğe göre şekillendirdik. Bin yılın yol arkadaşları, dava arkadaşları, mücadele ve kader arkadaşları olarak şimdi de istikbale yürüyoruz. Herkes şunu bilsin, anlasın. Mıh gibi adeta hafızasına raf eylesin. Ay yıldızlı al bayrağın gölgesinde seksen beş milyon biriz, beraberiz, tek yüreğiz. Türk, Kürt, Arap, Zaza, Laz, Çerkez, hepimiz bu topraklar üzerinde biriz, beraberiz, kardeşiz. Sünni, Alevi bu topraklar üzerinde biriz, beraberiz, kardeşiz. Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Bu güzel programın icrasında emeği geçen Okçular Vakfımız başta olmak üzere tüm kurumlarımızı, belediyelerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı tebrik ediyor. Hepsine başarılar diliyorum. Ahlat'a, Bitlis'e, Malazgirt'e ve Muş'a samimi ev sahiplikleri için şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Yeniden buluşmak, yeniden kucaklaşmak dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Efendim şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanlığı tarafından düzenlenen on dokuzuncu Din Görevlileri Arası Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması Bitlis'in Ahlat ilçesi Ulu Camii'de bugün gerçekleşti. on bölge birincisinin yarıştığı Türkiye finalinde dereceye giren ilk üç kişiyi açıklayacağız ama öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamızı ve Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanımız Hafız Osman Şahin hocamızı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim şimdi Türkiye finalinde dereceye giren ilk üç kişiyi açıklayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızdan hediyelerini almak üzere Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması üçüncüsü Düzce Yılca İmam Hatibi Beytullah Bilgiç'i sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar hocam.
Evet, Diyanet İşleri Teşkilatımız beş ciltlik Hayat Rehberi Kur'an konulu tefsiri, evet, derece alan kardeşlerimize hediye ediyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması ikincisi Antalya Manavgat İmam Hatibi Eyüp Ensar Kılıcı hediyelerini Sayın Cumhurbaşkanımızdan almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, Sayın Eyüp Ensar Kılıcı da tebrik ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, şimdi de Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması birincisi Samsun Bafra Kur'an Kursu öğreticisi Bülent Bahar'ı Sayın Cumhurbaşkanımızdan hediyelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Günün erken saatlerinden itibaren bu meydanı dolduran coşkuyla, sevdayla Cumhurbaşkanımızı karşılamak için bekleyen siz saygıdeğer hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Malazgirt Zaferimizin şimdiden dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümü kutlu olsun diyoruz. Tüm saygıdeğer hemşehrilerimizi Malazgirt Zaferimizi kutlamak için yarın saat on birde Malazgirt Meydanımıza bekliyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.